Merhaba, videomuzun konusu learningenglish.voanews.com yani Amerika'nın Sesi İngilizce öğrenme sitesinden intermediate seviye bir makalenin Türkçe'ye çevirisi olacak. Siz de bu adrese giderek haber metninin kendisine ve haber metninin sesli kaydına ulaşabilirsiniz. Çeviriye başlamadan önce şunu hatırlatmakta fayda görüyorum. Mobil.İngilizce Instagram sayfası benim kendime ait bir Instagram sayfasıdır. Orada da İngilizce öğrenme stratejileriyle ilgili olsun, gerekse İngilizcenin kendisiyle ilgili olsun önemli paylaşımlar yapmaktayım. Mobil.İngilizce Instagram sayfasını takip etmenizi de önemli öneriyorum. Haberimizin başlığı şöyle: Europeans feel the summer heat. Avrupalılar yaz sıcağını hissediyorlar. While iken hem zaman bağlacı olarak iken hem de tezat bildiren bağlacımız, yani diğer tarafta anlamını veren while some Africans go skiing, bazı Afrikalılar kayağa giderken, yani bazı Afrikalılar kayağa giderken Avrupalılar yaz sıcağını hissediyorlar. Bir görselimiz var. Görselde Afrika'da kayak yapan insanlar tasvir ediliyor. Bakalım caption'da ne diyor haberin? First time skiers. First time skiers hayatında ilk defa kayak yapan insanlar demek. Öznemiz bu. Take a lesson, ders alıyorlar. At the Afriski Ski Resort. Afriski kayak beldesinde. Neredeymiş peki bu? Near, civarında, near Buda, Buda, Lesotho, Lesotho, Buda, Buda civarında. Saturday, July the 30th, 2022, 30 Temmuz Cumartesi günü 2022 yılında tarihte bu. Fotoğrafı çeken şahsın da adı burada ve haber metnimize devam ediyoruz. While millions across Europe, gene while'ımız var burada iken, yani bir tarafta şöyle olurken diğer tarafta da böyle anlamında iki cümleyi birbirine bağlayan bağlacımız. While millions across Europe live through a summer of record-breaking heat. Şimdi tabii while iki cümleyi birbirine bağlıyor ve o iki cümle ortadan da eğer while başta ise virgülle ayrılıyorlar. İlk cümlemizin öznesi millions, milyonlar. Tabii onun bir tanımlayıcısı var. Millions across Europe öznemiz bu. Avrupa'da milyonlar, fiile geçiyoruz. Live through, tecrübe ederken, yaşarken. Neyi peki? Nesne geliyor. A summer of record breaking heat. Yani Avrupa'da milyonlar rekor kıran sıcaklıkta bir yazı tecrübe ederken, yaşarken ikinci cümleciye geçiyoruz. Others are skiing down snowy mountains in Africa. Diğerleri, ikinci cümlenin öznesi bu diğerleri. Fiile geçiyorum. Are skiing down. Aşağı kayıyorlar. Neyden aşağı kayıyorlar? Snowy mountains in Africa. Afrika'daki dağlı karlardan aşağı kayıyorlar.
This is not another sign of climate change. Bu not another sign, bir başka işareti değil. Neyin? Of climate change, iklim değişikliğinin bir başka işareti değil. Burada of'lu bir isim tamlaması var ve of'lu tamlamada sondan başa doğru geliyoruz. Bu iklim değişikliğinin bir başka işareti değil. Rather, daha ziyade, rather o anlamda. It's a result, o bir sonucu, neyin bir sonucu? Of the special climate of Lesotho. Lesotho'nun özel ikliminin bir sonucu. Bakın burada iki tane of kullanılarak bir isim tamlaması oluşturulmuş. Sondan başa doğru geliyoruz. Önce özneyi söylüyoruz. It is, o'dur. Nedir? Lesotho'nun birinci of'umuz burada. İklim değişikliğinin bir sonucu. Yani burada bir zincirleme isim tamlaması var. Lesotho is a small mountainous nation surrounded by South Africa. Lesotho is a small mountainous nation. Mountainous nation, dağlık bir ülke. Surrounded by South Africa, Güney Afrika tarafından çevrelenen. Şimdi burayı bir mercek altına alalım. Şimdi nation ulus demektir ama tabi burada araziyi biz şu anda ön plana çıkardığımız için ülke anlamında da kullanılabilir. Lesotho is a small mountainous nation. Dağlık bir ülke. Burada bir reduction yapılmış çünkü arkadan bir tanımlama var sıfat cümlecinde reduction yapılmış. Which is ya da that is surrounded by South Africa, Güney Afrika tarafından çevrelenen şeklinde. O that is ya da which is burada yutulmuş. It is the only country, o tek ülke on earth, yeryüzündeki tek ülke. Şimdi gene bir sıfat cümleciği geliyor ve yer tanımladığımız için where'le başlıyor bu sıfat cümlesi. Where ki burada its whole land, onun bütün arazisi, its whole land surface, arazisinin tüm yüzeyi sits, üzerine oturuyor ya da kalıyor diyebiliriz burada. More than 1000 meters above sea level, deniz seviyesinin 1000 metreden daha fazla üzerinde kalıyor. That gives Lesotho snow during the southern hemisphere's winters. Bu yani yukarıda söylediği durum tüm bir cümle kastediliyor burada. İşte bütün arazi yüzeyinin deniz seviyesinin 1000 metre üzerinde kalması. Yani kendinden önce gelen bütün cümlenin yerine geçiyor that. Bu durum gives Lesotho snow. Lesotho'ya kar veriyor. Bu durum öznemizdi. Gives fiil. O, Lesotho dolaylı tümleç Lesotho'ya kar veriyor. Kar zaten nesne burada. Lesotho dolaylı tümleç. Ha, şimdi zaman zarfı geliyor. During the southern hemisphere's winters. Güney yarı kürenin kışları boyunca.
Cold winters are not rare in Southern Africa. Güney Afrika'da soğuk kışlar are not rare. Nadir değil, yani görülebiliyor. But snow is rare, ama kar nadir. And ski resorts are even rarer, ve kayak beldeleri even daha da ya da daha bile nadir. Tabi daha nadir burada rarer'dır. Even'ı da önüne koyunca daha da nadir anlamını doğuruyor. At a height of 3000 meters above sea level, deniz seviyesinin 3000 metre, deniz seviyesinin üzerinde 3000 metre yükseklikte. Afriski is Africa's only ski resort south of the equator. Ekvatorun güneyinde Afriski Afrika'nın tek kayak beldesi. It is in Lesotho's Maluti Mountains. O Lesotho'nun Maluti dağlarında. Tırnak içerisinde bir cümle geliyor şimdi. Bakalım cümlede ne diyor? I've never seen snow in my life. Hayatımda, never burada cümleyi olumsuz yapıyor present perfect'te. Hiç kar görmedim. Said dedi Kefi Mohapelo. Kefi Mohapelo söylemiş bunu. Şimdi kimdir o? She traveled the short distance from South Africa. O kat etti, seyahat etti kısa mesafeyi from South Africa, Güney Afrika'dan. Yani Güney Afrika'dan kısa bir mesafe geldi. For a skiing vacation, bir kar tatili, kayak tatili için. She never thought she would take. İşte bu kayak tatilinde gene bir sıfat cümleciyle burada tanımlıyoruz ama which ya da that burada yutulmuş ilgi zamiri. Gene bir reduction yapılmış. Which ya da that she never thought she would take. Asla never thought yapabileceğini düşünmediği bir kayak tatili için. This is a great experience, she added. Gene onun kendi ağzından çıkan cümleler geliyor. Bu harika bir deneyim, she added diye ilave etti. Add, eklemek, ilave etmek. Bafana Nedida is from Johannesburg. O da Johannesburg'dan Bafana Nedida. He was, bu bir erkek. He was happy to put on ski boots for the first time. O mutluydu. Neyden mutluydu? To ile bunu vereceğiz. Happy to put on ski boots. Sıfatlardan sonra infinitif fiil gelir İngilizce'de. Dolayısıyla put on giymek demektir. Kayak botlarını giymekten mutluydu. For the first time, hayatında ilk kez. He planned a day full of ski lessons. O planladı.
Bir gün boyunca, a day full of ski lessons, kayak dersleriyle dolu dolu bir gün planladı. Taking pictures and playing in the snow, resimler çekerek, and playing in the snow, ve karda oynayarak. Skiers and snowboarders, kayakçılar ve snowboardçular. Şimdi snowboard'un, yani snowboard'un Türkçe'de üretilmiş bir kelimesi yok. Türkçenin kendi ürettiği. Dolayısıyla bunu snowboardçular diye çevireceğim ben. Yani sonuçta board tahta demektir. İşte düzlem demektir. Kar tahtası demek de çok hoş olmayacak. Dolayısıyla kayakçılar ve snowboardçular waited, beklediler, to rent the correct equipment, doğru ekipmanı kiralamak için. Some people took lessons, bazı insanlar dersler aldılar. From, kimden aldılar? Hope Romokoso, Hope Romokoso'dan dersler aldılar. He is from Lesotho. Hope Romokoso kendisi Lesotho'lu and has worked as a self-taught ski and snowboard instructor for 12 years. Ve o çalıştı, present perfect, çünkü 12 yıldır devam eden bir süreç var. As de olarak anlamında. Self-taught ski and snowboard instructor, instructor eğitmen. Yani kendini yetiştirmiş, self-taught burada sıfat yapılmış araya tire koyarak, bir kayak ve snowboard eğitmeni olarak çalışmakta 12 yıldır. Present perfect olduğu için çalışmakta şeklinde çevirdim. Tırnak içerisinde cümlelere, onun cümlelere geliyor. Push your heels out. Heels topuklar demek. Topuklarınızı dışarı çıkarın. Don't pull your shoulders ve omuzlarınızı çekmeyin. He said, dedi, to his class, o sınıfına. Afriski's Kapoko Snow Park, Afriski'nin Kapoko Kar Parkı is the only freestyle snow park on the continent. Kıtadaki only, tek serbest stil kar parkı. Freestyle skiing, serbest stil kayak, and snowboarding ve snowboard involves, içeriyor. Neyi içeriyor? Tricks like jumps, twists and flips. Trick hile demektir ama tabii aktivitelerde hani numara çevirmek, numaralar yapmak anlamında numaraları içeriyor. Nasıl numaraları içeriyor? Jump atlama, jumps atlamalar, twist dönüşleri and flips ve taklaları içeriyor. Last month, geçen ay, competitors, yarışmacılar, entered the Winter Whip Slopestyle Snowboard and Ski Competition. Competitor yarışmacı, competition'da yarışma. Geçen ay yarışmacılar girdiler. The Winter Whip Slopestyle, bu özel isim Winter Whip Slopestyle Snowboard and Ski Competition, snowboard ve kayak yarışmasına girdiler.
Sekolo Romanetsi is a 13-year-old, 13 yaşında bir çocuk. Yani bu şimdi biz Türkçe olarak çevirdiğimizde bunu 13 yaşında bir çocuk olarak kendimiz çevirmek zorundayız. Burada çocuk olmasa bile. Ya 13 yaşında biri olarak da çevirebilirsiniz ama en güzel çevirisi Sekolo Romanetsi is a 13-year-old. Bir 13'lük. Yani 13 yaşında bir çocuk from the Lesotho city of Botha Bothe. Buda Buda'nın şehrinden Lesotho'nun. He practices at Afriski. O Afriski'de pratik yapıyor, uygulama yapıyor. He has won the junior snowboard and ski divisions. O kazandı. Win'in üçüncü hali, present perfect. Küçükler ya da gençler snowboard ve ski, kayak etaplarını kazandı. Divisions, bölüm, etap demek. I would really like to ski in Europe, he said. I would like istemenin kibarcası, araya really girmiş. Gerçekten, ben gerçekten Avrupa'da kayak yapmak isterim, he said, dedi o. British born Meka Leboen Ejundo ve Britanya doğumlu Meka Leboen Ejundo said, söyledi. Ne söyledi? Burada reported speech var. Söyledikten sonra aktarmalı anlatım geliyor. He has taught skiing and snowboarding in Austria for more than 10 years. 10 yıldan fazla bir süredir Avusturya'da kayak ve snowboard öğretmekte olduğunu söyledi. This was his first time. Bu onun ilk seferiydi. Competing in the Southern Hemisphere. Yani ilk kez Güney Yarımküre'de yarışmasıydı. Ya da Güney Yarımküre'deki ilk yarışıydı. Afriski may not be at the level of Europe's large resorts. Afriski may olmaya ebilmek anlamında, yani olabilir ya da olmayabilir anlamında, %50-50 ihtimal anlamında kullanılan modalımız. Aynı Türkçedeki gibi çevriliyor dolayısıyla. Avrupa'nın büyük kayak beldelerinden olmayabilir, beldeleri düzeyinde olmayabilir. At the level of Europe's large resorts, but a love of winter sport is growing there. Ama orada bir kış sporları aşkı büyüyor. Tırnak içerisinde bir cümle, Ejundo'nun cümlesi geliyor. For a competition like this, bunun gibi bir yarışma için, to happen, Yani bunun gibi bir yarışmanın olması için, for a competition like this in Southern Africa, Güney Afrika'da is so heartwarming. Evet, tabii şimdi arkadan ikinci is gelince çevirinin yönünü değiştirmemiz gerekiyor. For a competition like this to happen in Southern Africa, şu kısmı şöyle çevireceğiz. Güney Afrika'da böyle bir yarışmanın olması is so heartwarming. Heartwarming iç açıcı demek. Çok iç açıcı Ejunde said dedi Ejunde. Ve yazıyı yazan da kendi ismini koyuyor sonuna. I'm Dan Novak, ben Dan Novak. Bildirimi yapan da o. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Dediğim gibi mobil.ingilizce Instagram sayfasını da takibe alırsanız oradan da gün içerisinde internette, Instagram'da gezinti yaparken İngilizceye maruz kalarak çok şey öğrenebileceğinizi düşünüyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.